Hikayede en güçlü ilk 5 kahraman. Ele aldığım şey düz bir alan üzerinde savaşsalar hangisi birinci gelir gibisinden. 1 Yve arkadaşlar. Galaksinin dengesini korumakla yükümlüdür. Zaten hikayede gücü aşırı fazla övüldü. Mitloraları yani Yve'nin ırkını tanrı gibi tasvir ettiler. 2 Zesk. Yve'den güçlü değil, bu zaten hikayede defalarca belirtildi ama Yve'ye ayak uydurabilecek güçte. Galaksinin dengesine tehdit oluşturduğu için Yve ile defalarca kez savaştı fakat sürekli kurtulmayı başardı. 3 Aurora. Buna şaşırabilirsiniz arkadaşlar ama Aurora Zesk'ten sonra gelebilecek en uygun karakter. Zesk'e aşırı ağır bir darbe indirmiştir ve fena bir şekilde yaralanmasına sebep olmuştur. Ama bunu yapması Zesk'ten güçlü olduğu anlamına gelmiyor arkadaşlar. Zesk daha önce Tobias'la savaştığı için büyük ihtimalle yorgun bir durumdaydı. Ve Aurora o durumu değerlendirip büyük bir hasar bıraktı. Yani şurada gördüğünüz Leomord ve Terizla olayı var ya arkadaşlar. İşte Leomord yorgun düştükten sonra Terizla arkasından saldırıp yere seriyor onu. Aynı bu olay yani. 4 Lunox. Arkadaşlar Lunox'u 4'e koymamın sebebi hız olarak diğerlerinin çok gerisinde kalması. Evet, hayal ettiği şeylerin gerçek olması müthiş bir güç ama bu yukarıdaki karakterler o kadar hızlı ki Lunox bu karakterleri algılayamadan kaybeder. 5 Novaria. Bu karakterin videosunu çekmedim ama kısaca bahsedeyim. Novaria yıldızların enerjilerinden oluşan yıldız atlasını parçalıyor arkadaşlar. Ayrıca yıldızlardan birisini de yok ediyor. Yani minimum yıldız seviyesinde bir güce sahip. Lunox'un yıkım gücünden çok daha fazla. Ama Lunox'un gücünü biliyorsunuz. Lunox'un olayı yıkım gücü değil. Lunox'u yenememesinin sebebi ise Zesk, Aurora, Yve gibi büyük bir hıza sahip olduğuna dair bir kanıtımız yok. O yüzden 5 numara en uygunu. Şunu da söyleyeyim, Mobile Legends Adventure'ı ele almadım arkadaşlar. Mobile Legends Adventure, Mobile Legends Bang Bang evreninden farklı bir alternatif evrende geçiyor. Birçok karakterlerin hikayeleri aynı iki evrende farklı şekilde geçiyor zaten. Buradan anlayabiliyoruz. Sizce hikayedeki en güçlü ilk 5 kahraman nasıl, yorumlara bekliyorum.